Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört, günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Başta, başta Hasan Aydın, Ali Yılmaz Baldırancı, Ali Hakan Doğanuz arkadaşlarımız olmak üzere yayınımızı beğenen, paylaşan, yorumda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Bugün tabii yirmi yedi Mayıs, yirmi yedi Mayıs bizim çocukluğumuzda, yani benim görmediğim ama Türkiye'nin kaderiyle ilgili değişiklik yapan önemli bir askeri darbe olarak biliniyor. otuz sekiz kişi. Şimdi tabii o darbeye son anda katılan subaylardan birinin ifadesiyle en kötü demokrasi en iyi darbelerden iyidir. En kötü demokrasi en iyi darbelerden iyidir. Ha, öbür tarafta da demokrasi. <clears throat> İşte bir başka ifade daha var. E, sokaklarda ıspanak fiyatına satılan bir demokrasi. O da ayrı mesele. Konumuz o değil ama e, yirmi yedi Mayıs günü yayın yapıyoruz. yirmi yedi Mayıs gününde de e, böyle bir e, olay oldu. otuz sekiz kişi darbe yaptı. Daha sonra bunların e, işte kendi işlerinde ayrıldılar. on dört kişi, on dörtler olarak anılan, başta Alparslan Türkeş olmak üzere e, arkadaşlarıyla birlikte dünyanın değişik ülkelerine <clears throat> askeri ateşe olarak e, görevlendirerek gönderildiler ve e, darbe e, yön değiştirmiş oldu. E, bu kadarlık bir hatırlatmayla yetinelim ve biz e, şeye dönelim, e, konumuza dönelim. Tabii iki gün sonra da şey var. <coughs> İstanbul'un Fethi Hadisesi var. Türkiye ve Avrupa Birliği vize sorununu çözmek için yeni yollar arıyor. Basına e, yansıyan e, başlıklar e, böyle. Biliyorsunuz Avrupa Komisyonu'nun komşuluk ve genişlemeden sorumlu üyesi Oliver Varhelyi e, önceki gün, pardon yirmi dört e, şeyde e, Mayıs'ta, yani geçen haftanın son günlerinde Ankara'daydı.
Tabii o görüşmenin ayrıntıları bize daha sonra ulaştığı için e, Cuma günü değinme imkanımız olmadı. E, burada vize serbestisi konusunda yaşanan tıkanıklık ve vize kolaylığı sürecinin tam ve etkin olarak devreye sokulamaması sorunun kısa vadede çözümünün güç olduğunu gösteriyor diyor B B C. Avrupa Göç ve İçişleri Komiseri, Avrupa Birliği Göç ve İçişleri Komiseri tarafından yapılan açıklamada e, iki bin yirmi tarafından yapılan açıklamada iki, iki belirtilen iki bin yirmi üç istatistiklerine göre dünyada Çin ve Türkiye birer milyon başvuruyla en çok Schengen, Schengen vizesi talep eden iki ülke oldu. Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi iki yılının e, rakamlarını aktarmıştım size ve yedi yüz bin civarında bir sayıydı. Bu yüzde otuz e, artmış, e, bir artış olmuş bir yılda. E, işte Çin ve Türkiye olmuş, en çok vize, vatandaşları olmuş, en çok vize isteyen. Nüfusa göre orantıladığında Çin'in nüfusu işte bir buçuk milyar, bizim nüfusumuz ise hepinizin malumu. Yani orantılayarak baktığımız zaman da arada e, korkunç bir fark var. Yani bu şu anlama geliyor. Oransal olarak dünyada en çok Schengen e, vizesi isteyen e, ülkelerin başında Türkiye geliyor. Vatandaşları en çok Schengen vizesi isteyen ülkeler. Aynı istatistikler Türkiye'de, Türkiye'de yapılan vize başvurularının yüzde on altı virgül birinin reddedildiğini gösteriyor. Bu oran Avrupa Birliği'nin genel olarak üçüncü ülke vatandaşlarının yaptığı başvurulara verdiği red oranıyla dengeli diyor B B C. Ancak Türk vatandaşlarının randevu süresinin çok uzun olması ve vizelerin kısa dönemli ve tek girişli olacak şekilde verilmesi sorunun asıl kaynağını oluşturuyor. Türkiye'de çoğunlukla Almanya, İspanya, İtalya gibi ülkelerden e, Schengen vizesi isteniyor. E, Ankara'da temaslarda bulunan Avrupa Birliği Komşuluk ve Genişleme Komiseri Oliver Varhelyi'nin Türk muhataplarından en çok duyduğu şikayet de bu konu e, olmuş. Varhelyi, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yanı sıra Dışişleri Bakanı Hakan, Hakan Fidan, e, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile görüşmelerde e, bulunmuş. Tabii B B C soruyor, vize serbestisi için çalışmalar yeniden mi başlıyor? Demek ki o tip bir izlenim edilmiş, edilmiş B B C muhabirleri. Dışişleri Bakanı Fidan e, basın toplantısında sorunun çözümü için vize kolaylığı ve vize serbestisi başlıkları altında iki aşamalı çalışıldığını vurguladı. Ve Avrupa Birliği ve üye ülkelerle çalışmaların devam ettiğini söyledi. Türk vatandaşlarının Schengen bölgesine vizesiz seyahat etmesini içeren serbest vize serbestisi iki bin on üçten bu yana gündemde olan ancak Türk hükümetinin gerekli yetmiş iki kriterden son altı tanesini yerine getirmemesi nedeniyle tamamlanamamış bir süreç diyor. Ama kalan altı kriter ne? Onların arasında en önemlisi terör ve terörle mücadele yasasında yapılması gereken değişiklik. Avrupa Birliği Türkiye'nin terör tanımının geniş ve muğlak olduğunu, dolayısıyla A B ölçülerine uygun şekilde düzenlenmesini istiyor. Türkiye on beş Temmuz iki bin on altıdaki da, FETÖ darbe girişimi sonrası mevcut koşullarda değişiklik yapamayacağını belirtmişti. Brüksel'de esneklik istemiş ancak e, Brüksel'de olumlu bir yanıt almamıştı. Dışişleri Bakanı Fidan açıklamasında Türkiye'nin amacının vize serbestisi için geri kalan kriterlerle ilgili düzenlemeleri tamamlamak ve Avrupa Birliği ile bu konuda müzakereye tam anlamıyla başlamak olduğunu vurguladı. Bu sürecin başlaması için terörle mücadele yasasının yanı sıra kişisel verilerin korunması yasası, kurumun A B standartlarına uyumlaştırılması, e, Kıbrıs Rum kesimi dahil tüm üye ülkelerle adli işbirliğinin gerçekleştirilmesi, Europol ile operasyonel işbirliği anlaşmasının imzalanması, Avrupa Konseyi'nin GRECO, yolsuzluğa karşı ülkeler grubu tavsiyelerinin hayata geçirilmesi adımlarının da atılması gerekiyormuş. Türk diplomatlık kaynaklarından edinilen bilgiye göre hükümetin bu yönde bir siyasi irade ortaya koyması durumunda geri kalan kriter, kriterlerin çok kısa bir sürede karşılanabileceğini kaydediyorlar. Türkiye'nin kriterleri karşılamasının yanı sıra Avrupa Birliği ile geri dönüş anlaşmasını hayata geçirecek, geçmemiş mi daha? Tatmin etmiyor muymuş onları? Bu anlaşma yasa dışı yollarla Türkiye üzerinden A B'ye giden göçmenlerin Türkiye tarafından kabul edilmesine kapı aralayacak.
Komisyonda müzakere, e, müzakereler tamamlansa bile vize serbestliğinin sağlanabilmesi için önce yirmi yedi ülkenin temsil edildiği Avrupa Konseyi'nin ardından da Avrupa Parlamentosu'nun onayı gerekecek. Türkiye nüfusa kıyaslandığında en çok Schengen başvurusu yapılan ülke olduğunu söylemiştik. Öbür tarafta da bir başka aldatmaca var. Yani vize kolaylığında durum nedir? Vize kolaylığı, kolaylığı. Sorunun çözümü için konuşan, konuşulan vize kolaylığı son iki senede giderek büyüyen vize sorununun hafifletilmesi için iki bin yirmi üçün başından başında gündeme gelmişti. Vize kolaylığı çözümü öğrenciler, iş insanları, sanatçılar ve akademisyenler gibi bazı gruplara daha hızlı vize sağlanması, sağlanacak vizenin de uzun süreli ve çok girişli olmasını içeriyor. Ancak bu konuda da istenen uygulama hayata geçirilemedi. Bunun en önemli nedenlerinden biri vize kolaylığı süreci Avrupa Birliği Komisyonu ile müzakere edilse bile uygulamanın tamamen egemen üye devletlerin uhdesinde olması. Yani nasıl Avusturya şimdi Romanya ile Bulgaristan'a kök söktürüyorsa ama onun gibi bir şey çıkacak. Nöbetçi memur bir nöbetçi ülkede Türkiye için bulurlar. Bu konuda komisyonun üye ülkelere tavsiye dışında fazla bir etkisinin olmadığı kaydediliyor. Nitekim Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Varhelyi ile görüşmesinden sonra yaptığı açıklamada A B Komisyonu olarak üye ülkelere ve onların dışişlerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vize başvuruları ve çok girişli ve uzun süreli vize almaları noktasında bir koordinasyon çalışması yürüttüklerini ve olumlu tavsiyede bulunduklarını ifade etti, ifadelerini kullandı. Yani A B komiseri böyle demiş. Bolat, Varhelyi'nin üye ülkelere konsolosluklardaki kapasiteyi artırma tavsiyesinde de bulunmuş. Tır şoförleri bekliyor işte. Ankara'daki diplomatik kaynaklar vize konusunda yaşanan sorunun temelinde pandemi sorusu Türkiye'de Türkiye'den beklenmedik düzeyde aş, e, artan başvuruların olduğunu söylüyor. Yılda bir milyon üzerinde başvuruya yanıt verecek insan kaynağı ve kapasite olmadığına dikkat çeken kaynaklar başvuru dosyalarında çok sayıda doğruluk içermeyen bilgi ve belgenin yer almaya başladığını, bunun da başvurularının inceleme süresini uzattığı belirtiliyor. Saçma sapan soru sorarsan. Bunun yanı sıra kaynaklar iki bin yirmi üçte Avrupa Birliği ülkelerinde sığınma talep eden Türk vatandaşlarının sayısının büyük bir artışla yüz bini aşmış olmasının da daha başvuruların daha titiz incelenmesini gerektiriyor imiş.
Tabii vize serbestliğiyle ilgili en son yapılan bu şey e, görüşme böyle. Ya otuz üç yıldır Batı'da gazetecilik yapan biri olarak ben size şey söyleyeyim. Yani e, Avrupa Birliği Anadolu'da bir tabir var. Ne kırığı kırığı küstürür ne kapıyı bastırır. Yani ne kapısını kilitler ne de kapının önünde bekleyeni küstürür. Böyle bir politika. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı uyguladığı politika aynen bu. Onun için e, Türkiye'yi küstürmeden, kırmadan, Türkiye'deki yaşayanları uyandırmadan kapının önünde nasıl bekletebilirlerse o şekilde e, bir yol bulacaklar kendilerince. Buldukları yol da kendilerinin olsun bana göre. Yani bir insan bir defa aldan elli beş yıldır, altmış yıldır şeyin Avrupa Birliği'nin kapısında şey gibi e, beklemeye, şey yapmaya e, bence işte onların anladığı bir dil var. Avrupa Birliği'nin anladığı bir dil olmalı. Ha bunu tabii bu dili ben bilemem. Fakat e, devletin istihbaratının başındakiler, devletin diplomatları, yani hangi ülkenin ne şeyi varsa ya da Avrupa Birliği'nin ne şeyi varsa bir yolu, bir dili olmalı. Fakat bir uzman grubu bunun üzerinde belki bir sene çalışmalı, belki iki sene çalışmalı ama bu onların anladığı dili bulmalı. Bulunacağı kanaatindeyim ben. Yani buradaki tecrübelerime dayanarak. Dil ne? Anladığı dil ne? Dostoyevski diyor ki Rus milleti dayak ister. Yani işte onların yani kim güçlüyse tamam. Rus, Rusları çoban gibi güdebilir yani. Bunların da e, nasıl Avusturya, bakın istediğimiz kadar şurada bir buçuk küsur yıldır eleştiriyoruz değil mi? Her gün bir şeylerini ortaya koyuyoruz. Milim taviz veriyorlar mı? Milim taviz verdiler mi? Bir devlet politikası olarak uyguluyorlar. Ee, Bünyamin Bey, hocam iyi yayınlar. altmış üç gün oldu. Hala evlilikle ülkeden gelenler bekliyoruz. Mültecilere e, takır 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 bize bizi süründürüyorlar. Türkiye'de mahkemeye e, var. Türkiye'de mahkeme var, gidemiyorum diyor.
Parmak izinin parçaladığı günden bu yana altmış üç gün önceki ilk randevudan dört ay geçti. İşte ha. Yani böyle süründürerek, yorarak vazgeçirmeye çalışıyorlar. Şey bu, uyguladıkları e, politika bu. Yani tabii vatandaş olarak e, bunun altında bizim e, kalkmamız mümkün değil. Ama biraz önce söylediğim gibi bence bir profesyonel bir ekip kullanmalı, sosyoloji bilen, psikoloji bilen. Yani o kadar ağam şahım bir şeye de gerek yok. Bunların ümüğü nereden sıkılır? Nasıl, e, nereden e, nasırlarına basılır? Ha, nereden nasırlarına basılırsa o zaman sen onu hallet, biz de bunu halledelim. E, yoluna e, gidilecek. Onun aranması için yani, yoksa onların e, onlar güçlü olduğu sürece biz her yanımız artık iş geldi ki köpekler için birbirimize düşmeye başladık. Yani önemli değil. Yani eskiden şey yazıyorduk ya, Galatasaray olsun biz birbirimizi boğazlayalım da Galatasaraylı Fenerbahçeli olarak boğazlayalım. Ondan da geçtik. Şimdi köpekler için millet birbirini e, boğazlıyor. O noktaya geldik. Yani her alanda, her şeyde paramparça. Bölünebildiğimiz kadar bölünelim. Amip gibi. Ali Veli'yi köpekten dolayı sevmesin. Hasan Hüseyin'i e, Galatasaraylı Fenerbahçeli oluşundan dolayı sevmesin. Öbür öbürü Trabzonluktan dolayı buz etsin, e, bilmem ne yapsın. Başka var oğlu var. Yani üret ürete bildiğin kadar. Esasında biz düzelmeden, sen düzelmeden, sen, sen, ben düzelmeden, kendimi de dahil ediyorum. Hiçbir şey düzelmez. Yani şimdi önce kendimizde başlamalıyız işe. Gerçekten önce kendimizden başlamalıyız. Ondan sonra etrafımızdaki arkadaşlarımız, ailelerimiz, öteki belki. Ha, bu uzun bir yol. Tamam, uzun yol. Ama başka bir çare varsa e, söyleyin. Yani o da işin başka e, şekli. Şimdi Türkiye'de tablo böyleyken e, Romanya'da işte Bulgaristan'la birlikte e, karadan, denizden ve havadan Schengen'e otuz bir Mart'ta girdiler biliyorsunuz. E şimdi şeyde e, karada kaldı. E, Romanya, Romanya'nın bir başbakanı var. Türkiye dostu. Yani e, biz de kendisini seviyoruz. E, Roman politikacılar genelde e, şeydir, Türkiye'yi severler. Bunu da e, bilen ve bunun tanığı bir gazeteciyim. Hangi partiden olursa olsun bunu bütün samimiyetimle e, söylüyorum. Yani bizim amacımız da bu iki ülkenin ilişkilerine e, nokta ucu kadar da olsa katkı sunmak, e, şey yapmak, şeyi bu. Fakat iyilik meleği gibi çok iyimser.
Yine e, bizi sürekli izleyenler bilir. İşte Sayın Başbakan e, Marcel Ciolacu işte bu yıl karadan Schengen'e gireceğine inanıyor. İnanıyor ama bizi inandıramıyor, halkı inandıramıyor. Şey orada. Ya işte bildiği bir şey var. Yani bizde çok yaygın bu. Bildiği bir şey, bildiği bir şey var. Arkadaşlar durum bildiğiniz gibi değil. Ne baba, ne bildiğimiz gibi değil. İşte geçtiğimiz şeylerde, programlarda aktarmıştım. Çekiç güç meselesi. Yani satranç gibi böyle şey oynuyorlar. Irak'ta üç yüz bin Kuzey Iraklı vatandaşı Türkiye'ye sürdüler. Ha ondan sonra da geldiler ki biz burada işte bunları havadan kontrol etmeliyiz, gözetlemeliyiz, bilmem ne yapmalıyız filan. E, <coughs> izin verin. Adına da çekiç güç dediler. Türkiye izin verdi. Meclis izin verdiği için üç ayda bir uzatılıyordu o süre. O sıralar e, şeyde olan, muhalefette olan Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin Genel Başkanı Erdal İnönü e, hep muhalefetteyken hep karşı çıktı. Hep karşı çıktılar çekiç güce. Çekiç gücün görev süresinin uzatılmasına karşı çıktılar. Gün geldi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti e, iktidar ortağı oldu. Demirel'in başbakan yardımcısı oldu Erdal İnönü. E, hükümet olduğuna göre nasıl olsa üç ayda bir de çekiç güç hadisesi önümüze geliyor. Daha ilk şeyde e, C H P, o günkü adı yani Sosyal Demokrat Halkçı Parti, e, çekiç gücün görev süresinin uzatılmasına evet oyu verdi. Yani insanın akla ha- hafsalası duruyor. Özgür Özel nasıl Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştü, ondan sonra muma döndü. Onun gibi şey. Sen muhalefetteyken yıllardır yırtınıyorsun. İktidara geldin, çekiç gücün görev süresini uzatıyorsun. Uçakta o zaman e, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin Kars milletvekili vardı, Atilla Hun. E, yaşayıp yaşamadığını e, bilmiyorum, Allah selamet versin. Onunla karşılaştım. Ona dedim ki, ya dedim ne oldu hakikaten? Yani e, siz dedim nasıl ikna olduğunuzda Sosyal Demokrat Halkçı Parti e, şeye çekiç gücün görev süresini uzattı. Siz dedim nasıl ikna ettiler yani? Ne oldu? Vallahi dedi işte genel başkan grup toplantısında dedi ki arkadaşlar durum bildiğiniz gibi değil. Bizim de evet oyu vermemiz lazım.
Ya bir Allah'ın kulu çıkıp da oradaki o milletvekillerinin içinde, yani e, sağ kökenli partilerde bunu anlamak mümkün ama yani sol kökenli partilerde e, değil mi? Bir Allah'ın kulu çıkıp da soramaz mı ya Sayın Genel Başkan? Nedir arkadaş bilmediğimiz? Kapıları kapatalım. Herkes dışarı çıksın. E biz halkın temsilcileriyiz. Biz halkın oyuyla buraya gelmişiz. Bir bilelim yani nedir bu bilmediğimiz? E bildiğiniz gibi değil, evet oyu vereceğiz. Niye? Biz sürü müyüz? Sürüsünüz. İşte o anlayış devam ediyor. Yani onun için e, şeyde değil. E, insan ancak iş başında belli olur. Şeyi bilemiyoruz. Ve tabii o iş ondan sonra işte P K K'ya e, silah attılar, erzak attılar, bilmem ne yaptılar, her türlü e, haltı e, yediler. Ondan sonra da adını değiştirdiler filan. Yani neyse e, şeyi o. Şimdi onun gibi nereden nereye geldik de bu Romanya Başbakanı da işte Sayın Marcel Ciolacu da e, bunların diaspora günleri var e, şeyde e, Romanya'nın, yani yurt dışındaki vatandaşları için diaspora hatta hafta olarak kullanıyorlar yirmi beş yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında e, ülkede ve diasporada her yerdeki Roman günü, yani ya da Romenler her yerde günü gibi bir e, şey. Bu münasebetle düzenlenen etkinliklerde e, konuşmuş Romanya e, Başbakanı. Oradan e, şey diyor, bu sözü söylüyor. Ha, iki şey var. Yıl sonuna kadar Romanya karadan Schengen bölgesine girecek. Sayın Başbakan buna inanıyor. Bir de Amerika Birleşik Devletleri Romenlere uyguladığı vizeyi kaldıracak. Yani işte biz Avrupa Birliği e, açısından vizeden muzdaripken Romanya, Romanya'da e, şeyde Amerika Birliği, Amerika Birleşik Devletleri tarafından şeyden muzdarip. Ümit var. Yani buna inanıyor. Bakalım. Yıl sonuna da bir şey kalmadı. Öbür taraftan geçtiğimiz günlerde değindik. Yani Romanya'nın, şeyin, Avusturya'nın e, Romanya'nın ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine girişiyle ilgili <coughs> geldiği son nokta e, nedir? İşte ülkeye gelen şeyi göçmen ya da mülteci her neyse, bu ifadeleri yanlış e, kullanmak da e, önemli ama Artık karıştı. Yani o kadar binlerce, yüz binlerce insan, kim mülteci, kim göçmen, kim bilmem ne, göçmen kime deniyor, mülteci kime deniyor vesaire. Bunları azaltmak için işte D N A testi uyguluyor. Bunların şu anda en büyük artış da daha önce iltica etmiş kişilerin ilticaları da kabul edilen edildiyse onların bu sefer aile fertlerini Avusturya'ya getirmek istemeleriyle e, ortaya yeni bir durum çıkıyor. Romanya ve Bulgaristan'ı unuttular ama onu çözmek için işte D N A testi uyguluyorlar. Avrupa Birliği'ni de dış sınırların korunmasıyla ilgili e, bazı kararları almaya e, zorluyorlar. Ve orada işte yani aynı şekilde güvenli bölge, yani başlarına atacakları, şey yapacakları, nasıl Avrupa çöpünü bize getirip bırakıyorsa, işte Tunus'la anlaşma yaptılar. Şam'ın orada Lazkiye, Suriye'nin Lazkiye'de güvenli bölge bulmuşlar. Burada suç işleyenleri Kosova, yani Kosova'yı Avrupa Birliği'nin hapishanesi haline getirme projesi var. İşte Lübnan'a gittiler, orada e, projeleri olacak vesaire vesaire. Kuzey Kıbrıs, şey, Kıbrıs Rum kesimi var. Avrupa Birliği şimdi işi uzaktan halletme, uzaktan çözme, yani sınırda <coughs> karşılaşmama. Yani sen karar verirsin, ben evime kimseyi almam. Adam gelmiş kapıyı yumrukluyor, tokmaklıyor falan filan, açıyorsun kapıyı, git kardeşim istemiyorum seni falan. Yok. Yani işte bir saat direniyorsun, iki saat direniyorsun vesaire vesaire veya bir gün direniyorsun veya iki gün direniyorsun. Ha şimdi Avrupa Birliği de böyle direndi, direndi, direndi. Şimdi diyor ki bizden uzak olsun, gözümüz görmesin. Bizim sınırlarımıza asla gelemesinler. Ahmet Davutoğlu gibi adamlar bulsunlar, onların sınırlarına asla gelemesinler yani. Buluyorlar da yani. Ee, Avusturya'nın da e, bu bildiğimiz şeyleri tekrarlayan bir e, gelişme diye aktaran e, haber var. Özeti bu. Amacı Suriyelilere yeni kısıtlamalar getirmeymiş. Yani herhalde D N A tespiti de pek o işi çözmeyecek gibi gözüküyor. Evet efendim, bugünlük programımız e, bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda e, görüşmek üzere. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta diliyorum. Bizi yorumlarıyla, paylaşımlarıyla, Destekleyen arkadaşlarımıza da katkılarıyla destekleyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.